Anne Kokusu Mutfakta kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size dışarıdan çiğ köfte aldırmayacak güzel bir tarifle geldim. Etsiz çiğ köfte tarifi. İnşallah beğenirsiniz. Sizler de deneyip yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hadi şimdi malzemelere geçelim. Malzemeler olarak etsiz çiğ köftemiz için siyah ince çiğ köftelik bulgur. Burada 6 su bardağı çiğ köftelik bulgurum var. İsteyen dilediği gibi kişi sayısına göre kişi başına ben 1 su bardağı koydum. Biraz da fazladan olsun diye. 3 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates. Domates salçasını az koymamın sebebi zaten hali hazırda yani domatesi rendeledim, onu kullanacağım su yerine. Gördüğünüz gibi bir bardaktan biraz eksik yağ koydum. Yani daha sonra ilave yapabilirim. Yani ya da siz de yapabilirsiniz bulgurun çekişine göre. Gördüğünüz gibi bu nar ekşisi yarım bardak. Bardağım biraz büyük olduğu için az görünüyor olabilir. Daha da fazla eklemek isteyen olursa ekleyebilir. Çünkü nar ekşisi yani isteğe göre. Çay bardağında yarımdan biraz fazla isot koydum. Daha da fazla artırabilirim. Yaparken bunu size belirtirim. Gördüğünüz gibi burada karabiberim var. Pul biberim var, isotum var ve nanem var, tuzum var, baharatlarım. Dilediğiniz gibi siz yine koyabilirsiniz. Bir kepçe yoğurt var. Bir tane küçük baş soğan iyice kıyılmış bir şekilde. 2 tane limonum var ama limonu en son ilave yapacağım. Yağını da en son koyacağım. Şimdi geçelim yapılışına. Hepsini birleştireceğiz şimdi. İyice bir özleştirelim. İç açmış gibi. Güzelce bunu yoğuralım şimdi. Dediğim gibi içerisine ilave yaparsam belirteceğim yine. Çünkü bulgurun ne kadar çekeceğini bilmiyorum. Belki içerisine birazcık daha isot ve nar ekşisi ekleyebilirim. Rengini güzelleştirsin diye.
Şimdi bu şekilde azar azar alacağız. İlave yapa yapa bu tarafa. Bu şekilde.
Şu adamdan alın.
Gördüğünüz gibi karıştırdım güzelce. Şimdi iyice yoğuracağım. Elimden geldiğince içerisine su eklemeden yoğuracağım bunu. Bu şekilde içerisine küçük küçük 4-5 tane buz attım. Başka bir şey yok. Evet, bu da bitmiş hali. Umarım sizler de beğenirsiniz, yaparsınız. Beğenirseniz ve yaparsanız yorumlarda belirtiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.